Donald Trump sözü, eylemleri, hareketleri ve sert tavırları ile her an bizleri şaşırtabiliyor.
World a very Merry Christmas.
Siyaseti takip etmeseniz bile televizyonda, Instagram'da, YouTube'da ve diğer sosyal medya platformlarında aniden bir videosu ile karşınızda beliriyor. Seçildiği günden bugüne kadar adım adım vergiler konusuna değinen Trump getireceği vergileri yavaş yavaş bizlere aktarmıştı. Son olarak on Nisan'da gelen bilgiler ile Çin'e getirilen yüzde yüz kırk beşlik vergi tüm dünyayı derinden sarsacaktı. Gelin bu olayın perde arkasını ve bizlere olan etkisini bir konuşalım. Geçtiğimiz günlerde Amerika'nın yeni başkanı Donald Trump elinde bir dizi yazı ile kürsüde konuşma yaptı. Bu konuşma normal bir politik konuşma değildi tabii ki.
China, first row. China, sixty-seven percent.
Birçok insanı, şirketi, borsayı, yatırım fonlarını ve hatta ülkeleri çok derinden sarsacak açıklamalar içeriyordu. Gelin bu açıklamayı tekrardan bir dinleyelim. Atlanılan konuları gözden geçirelim. Özellikle Çin'in bu konu üzerinde nasıl etkilendiğini konuşalım.
So if you look at that, China, first row, China, sixty-seven percent. That's tariff charged to the U S A, including currency manipulation and trade barriers. So sixty-seven percent, I think you can, for the most part, see it. Those with good eyes, with bad eyes. We didn't want to bring, the, it's very windy out here. We didn't want to bring out the big charts 'cause it had no chance of standing. Fortunately, we came armed with a little smaller chart. So it's sixty-seven percent. So we're gonna be charging a discounted reciprocal tariff of thirty-four percent. I think, in other words, they charge us, we charge them, we charge them less. So how can anybody be upset? They will be, because we never charge anybody anything. But now we're gonna charge.
Evet, konuşmayı dinlediğinizde sizlerin de anlayabileceği üzere Trump şimdiye kadar oldukça makul seviyelerde vergi istediklerini, diğer ülkelerin kendilerine uyguladığı tarifenin daha fazla olduğunu, güncellenen tarifelerde bile hala yüksek oranları istemediğini dile getiriyor. Çin tarafı da tarifeler yanıtsız kalmıyor ve ticaret savaşı içerisinde olduğu A B D'ye misilleme yanıt vererek A B D'ye uyguladığı yüzde otuz dörtlük tarifeyi yüzde seksen dörde çıkarttığını açıklıyor. Olayın devamında ise A B D Çin'e toplamda yüzde yüz kırk beşlik vergi tarifesi getirdiklerini ve Çin'in kendileriyle anlaşma masasına mecburen oturacaklarını vurguluyorlar. Çin'e getirilen bu vergi oranı ile hem A B D tarafında hem de Çin tarafında yüklü ticaret yapan esnaflar ayaklanıyor. Getirilen vergi oranının çok fazla olduğunu dile getiriyorlar. Birçok ekonomist ise verilen kararı doğru bulmuyor. Çin'e getirilen ve aniden uygulamaya konan bu vergi çok hızlı bir şekilde krize dönüşmeye başlıyor. Goldman'a göre Çin'de yakın zamanda yirmi milyona yakın aktif işçi çok kısa süre içerisinde işsiz kalacağı belirtiliyor. Çin'den ürün tedarik eden Amerikalı şirketler siparişleri iptal ediyor ve ödedikleri kapora parasını kaybediyorlar. Ürün tedariği eden Çinli şirketler ise Aldıkları bu kapora ücreti dışında teslimatı gerçekleştirmek için ham madde alıyorlar ve onlar da buraya çok yüksek miktarlarda para bağlıyorlar. Durum böyle olunca hem Amerikalı şirketler hem de Çinli üreticiler zarar görmüş oluyor. Burayı net bir şekilde anlamadıysanız gelin daha basit bir şekilde anlatayım. Elimizde A ve B harflerinden oluşan iki tane şirket olsun. A şirketi Amerika'da, B şirketi ise Çin'de kurulmuş olduğunu varsayalım. A şirketimiz B şirketimizden almış olduğu ürünlerin üzerine kar payı koyup satan sıradan bir tüccar olduğunu varsayalım. A şirketimiz giyim üzerine çalışan ve gömlek alıp satan bir şirket olsun. Çin'den anlaştığı B şirketi bir adet gömlek üretmiş ve yüz dolara A şirketine satmaktadır. A şirketi ise yüz dolar üzerinden ülkesi A B D'ye yüzde onluk vergi ödemektedir. Bu durumda A şirketinin birim gömlek maliyeti yüz on dolar olduğu saptanmaktadır. Bu örneğimizde ulaşım ve diğer giderler ele alınmamaktadır. A şirketimiz yüzde onluk kar payı koyarak gömleği yüz yirmi bir dolardan satmaktadır. Emsali olan ürünler A B D'de yüz on yüz kırk dolar arasında olduğundan şirketimiz bu gömleği çok da sorun yaşamadan pazarlayıp satmayı başarmaktadır. Diğer taraftan Çin'de bulunan B şirketimize bakalım. B şirketimiz gömleği üretmeden önce A şirketinden kapora niteliğinde yirmi dolar almıştır. Ham madde, işçilik ve diğer giderlerle beraber bir adet gömleğin maliyeti B şirketine yetmiş dolara mal olmaktadır. Bu durumda yirmi doları olan şirketin yetmiş dolar bakiye yapması için borç alması gerekmektedir. Arada elli dolarlık fark için X bankasına başvuruda bulunur. B şirketi X bankasından alacağı elli dolar karşılığında elli beş dolar ödemeyi kabul eder. Gerekli bütçeyi tamamlayan B şirketimiz sipariş olan bir gömleği hızlı bir şekilde üretir ve kargo ile ürünü teslim eder ve geriye kalan seksen dolarını A şirketinden alır. Elinde bulunan seksen doların elli beş dolarını X bankasına yatırır ve borcunu kapatır. Ticaretin sonunda üretici B şirketinin kasasında yirmi beş dolar kalmıştır. Yani iki tarafında kar sağladığı pozitif ticaret gerçekleşmiştir. Bu ticaret Donald Trump'ın tarifelerinden önce gerçekleşen pozitif ticaret örneğidir. Şimdi ise aynı iki şirketin tarifeler sonrasında gerçekleştireceği bir adet gömlek ticaretini konuşalım. A şirketimiz B şirketimizden yüz dolara anlaştığı bir adet gömlek için yirmi dolar ön ödeme gerçekleştirir. B şirketimiz tekrardan elli beş dolar bankaya borçlanarak bir adet gömleği üretir ve Amerika'ya gönderir. Kargo yoldayken vergi oranı yüzde yüz kırk beş olur. yüz dolara aldığı bir adet gömlek için devlete yüz kırk beş dolar ödemesi gerekir. Durum böyle olunca A şirketinin bir adet gömlek satış maliyeti iki yüz kırk beş dolara denk gelmiş olur. Kar payı ile bu oran iki yüz altmış dokuz dolar beş sente denk gelmektedir. Satıcımız A şirketi emsal ürünlerin fiyatı için market araştırması yapar ve en pahalı etiket fiyatının Amerika için yüz kırk dolar olduğunu tespit eder. Arada yüz yirmi dokuz dolar beş sentlik fark olduğu ortaya çıkar ve tedarik edilen bu ürünün satılamayacağı kararına varılır ve ürün siparişi iptal edilir ve kargodan alınmaz. Getirilen ürün ya gemide beklemektedir ya da limana indirilmiştir.
Bu durumda B şirketini zorlu günler beklemektedir. A şirketimiz ön ödemesi olan yirmi doları B şirketinden alamayacağından zararı yirmi dolar ile sınırlı olacaktır. B şirketimiz ise elinde para olmadığından limanda ya da gemide kalan ürününü geri getiremeyecek, getirse bile ek maliyetle karşılaşacaktır. Ürünün limanda kaldığını varsayarsak B şirketimizin X bankasına olan elli beş dolarlık kredi borcu, fabrikada çalışan işçilerin maaşları ve ek hizmet giderleri ile yüzleşecektir. Bu durumda ise şirket ya küçülmeye gitmek zorunda kalacak ya da iflas edecektir. Evet, daha önceden belirttiğimiz gibi yirmi milyon kişinin işsiz kalma tehlikesi ise bu örnek sonunda açığa çıkmıştır.